Dua kapılarını açarak bizi kendine muhatap kabul eden Rabbimiz. Kime dua kapısı açılmış ise ona rahmet kapıları açılmıştır buyuran peygamberin hürmetine dualarımızı, tövbelerimizi kabul et. Açtığın kapıları yüzüme kapama, senden başkasına el açtırma, rahmetini ve merhametini esirgeme üzerimizden. Sana ulaştıran yolları bize kolaylaştır. Senin bildirdiğin ve peygamberinin gösterdiği yola bizi ilet. Aklımızın ve kalbimizin sapmasına, ayaklarımızın kaymasına izin verme. Günümüzü ve sabahımızı hayırlara vesile eyle. Duaları işiten ve cevap veren Rabbimiz, dualarımızı, zikirlerimizi, ibadetlerimizi ve tüm salih amellerimizi kabul et ve katında bizim için şefaatçi eyle. Kulluk görevlerimizi en iyi şekilde yapabilmemiz için bize yol göster ve yardım et. Kulluğumuzdaki eksiklikleri tamamla, kusurlarımızı hoş gör, yanlışlarımızı bağışla, acımızı çok say. Bizi adaletinle değil, merhametinle yargıla. Sen her şeyi gören ve bilensin. Zalimlerin zulümlerinden haberdarsın. Musa aleyhisselam ve kavmini Firavun ve adamlarından koruduğun gibi bizi ve tüm müminleri zalimlerin zulmünden, kafirlerin küfründen ve münafıkların komplolarından koru. Mazlumun yanında, zalimin karşısında durmamız için bize güç ve kuvvet ver. Gerçek sahibimiz ve koruyucumuz sensin. Düşmanlarımıza karşı bize yardım et. Bizi olgun iman sahibi, kulluk görevlerini yerine getiren, namazı dikkatle kılan, emirlerine gönülden boyun eğen, verdiklerine rıza gösteren, zekatı veren, senin vereceğin mükafatı önemseyen, kitabına ve peygamberinin sünnetine sımsıkı sarılan, rızana aykırı şeylerden yüz çeviren kullarından eyle. Senin rızanı ve cennetini ister, affını umar, gazabından da sana sığınırız.
Sen affedicisin, affetmeyi seversin ve kullarını bağışlama konusunda son derece cömertsin. Beni, sevdiklerimi ve sevenlerimi, kendisi için dua ettiklerimi ve benim için dua edenleri de affet. Bizi birbirimiz için dua eden kullarından eyle. Birbirimiz için ettiğimiz duaları en güzel şekilde kabul et. Mümin kullarından kim benim için ne isterse kat kat fazlasını ona nasip et Allah'ım. Amin.